Narsist bir insanla ilişkiye başladığınızda, ki bu sadece ikili ilişkiler, kadın erkek ilişkisinden bahsetmiyorum, iş ilişkileri de buna dahil. İlk bir ay, 3 ay, 6 ay, belki de bir sene boyunca karşı tarafın size inanılmaz ilgisiyle ve aynı zamanda hak etmediğiniz bir övgüyle de karşı karşıya kalırsınız, maruz kalırsınız esasında. Ana amaç o ne söylerse söylesin sizin ona inanmanız. Bunu da ilk başta aşırı övgüyle yapar ve hayatınızda hiç görmediğiniz ilgi ve övgüyü bir arada görünce o ne söylüyorsa doğru kabul edersiniz ve belli bir yerden sonra görevinizin, hayat amacınızın onu onaylamak, onu okeylemek ve onu övmekten başka bir şey olmadığında farkına varırsınız ve aynı zamanda kendi benliğinizi ve öz şefkatinizi de kaybetmiş olarak bulursunuz. Tek amacınız onu yüceltmek olur. O yüzden narsist insanlar en başta size aşırı ilgi ve övgüyle geliyorsa sizin kendinizi, kendi benliğinizi tanımadığınız bir senaryoda onun övgülerine ve daha sonra da sizi kullanmasına alet olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.